I hear the beat, it's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest.
İşler geldi işte.
Oh, the melody,
Bak eve gidiyorlar artık. Erken bitmiş iş.
it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet.
Bu da teyzemin çocuğu, petrolü.
My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, a serenade with each beat of the drum. My spirit's unchained in the symphony of love. I am unafraid, yeah. It's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway.
Zeytinliklere bak nasıl güzel sürmüşler.
Nothing else matters.
El alem.
It's my heart that obeys.
Görüyor musun? Mis gibi. Çok güzel. Bakıyor insanlar. Bu da köyümüzde fabrika. Domates, sebze fabrikası. Martaş'mış adı da. Martaş. Bizim köyümüz ova. Maşallah. Çok domates, biber ekiyorlar.
En çok Kemalpaşa'da köy varmış. Bursa Kemalpaşa'da. Vallahi 130 desem yalan olur herhalde. 128 mi? 125 mi? Yani Türkiye'nin en çok il olarak, yani ilçe olarak Kemalpaşa'nın köyleri çok. Mesela Karacabey'in olsun, başka Gemlik mi artık? Gemlik tabii ilçe değil mi? Gemlik var, şehir. Yani ilçe. Her yerden Kemalpaşa, Mustafa Kemal Paşa'nın köyleri çok yani. Dağ köyleri var, ova köyleri. 130'a yakın köyümüz var tam. Yani büyük. Zeytinliğe bak ya, nasıl perişan olmuş. Yol mu geçmiş nedir? Ama bu zeytinlik var hani şey, ama şehir gelmiş yanına da durmuş artık değil mi? Şehir yanına gelmiş, değerlenmiş, toprak olarak çok değerlenmiş. İşte bizim benzincimiz. Buradan alıyoruz biz. 37,59. Hiç değişmedi, hep aynı ya. Bayağıdır. Biz full doldurduk. Termo benzin. Benzinlik. Biz buradan alışveriş yapıyoruz arkadaşlar. Termo. En ucuz yer orası. O yüzden. Ve çok temiz. Filtreler hiç dolmuyormuş. Tertemizmiş mazotu. Bakın biçer döverler başlamış. Hazırlanıyorlar bakımları. Ot biçiyorlar biçer döverler. Bir de şimdi buğday gibi yetiştiriyorlar böyle hayvanlara. Şu anda biçiyorlar hiç tane tutmadan. O da işte ot mu oluyor, yem olmuyor da saman gibi bir şey oluyor o da. Hayvanlara karıştırıp yemden veriyorlar demek. Şu anda biçiyorlar. Bak biçmişler, balya yapmışlar.
Yeni olan bir şey bu. Güllüce köyü burası. Hemen Güllüce bize çok yakın. Köy bu da. İşte bak orada bir sanayi var, çok güzel. Güllüce. Biz de Kavaklı. Hastanenin karşısında. Kavaklı'ya geldi Kemalpaşa. Yerleşim alanı, evler, yeni evler orada oldu. Kemalpaşa Hastanesi de burada. Gelinim orada doktor, çocuk doktoru Betül Güneş. Hilal Betül Güneş. Çocuklarınız rahatsız olursa gidin. Devlet hastanesinde doktor. Çok sevilen bir doktordur. Tavsiye ediyorum. Betül Güneş. Hilal Betül Güneş kızım benim. Devlet hastanesinde. Güllüce burası. Şu köy neydi Vahit? Adaköy müydü? Değil. Adaköy bu yanda. Oradan şey aldık ya, rebarbatör aldıydık. Ocaklar. Ocaklar köyü hemen şurada hemen. Mezarlığın arkası. Birbirine yakın köyler işte. Cenab-ı Allah herkesin rızkını veriyor ayrı ayrı. Biz nohut, zeytin uğraşıyoruz. Başkaları domates. Herkesin rızkını ayrı ayrı veriyor Cenab-ı Allah. Şurası çok güzel bir benzinlikti, kapandı. İflas mı etti, ne yaptı? Bak karşıda da bir Tokiler var. Bir köy yandı. Devlet oraya TOKİ evleri yaptı. İnsanlara. Evleri yanmış. TOKİ'de oturuyor köylüler şimdi. Bak şurası karşısı. Her yer ev, sanayi, fabrikalar. İşte bu da Tat'ın fabrikanın şeyi bu da. Öyle biliyorum.
Tat'ın evet konserve fabrikası Tat burası. Bizim köye çok yakın. Çalışanlar var. Burası da devlet hastanesine gidiyor. Şöyle dönüyor. Devlet hastanesine gidiyor. Şimdi gözükecek hastane. İşte hastane. Uzman doktor Hilal Betül Güneş. Çocuk doktoru. İşte pazartesi, cuma saat 9 ve 4 arası hizmetinizde. Benden de selam söyleyin. Randevu alın. Böyle arkadaşlar, burası Tatkavaklı. Burası yol bölmüş. Şimdi giriyoruz Mustafa Kemal Paşa'ya. Tatkavaklı'ya tabii ulaşmış. Şöyle. Biz de hemen bu hastaneden şöyle çıktığın zaman bizim burada çok traktörler vardır. Bakın traktör sayısına ne kadar çoklar, sahiplerini bekliyor yazın. Tabii fiyatlar da değişiyor yazın, traktör fiyatları. Biz de kışın değiştirdik. D30 diye bir yeşil bir traktör aldık. Eskiyi verdik. Allah nasip etti. Şimdi ondan iş yapıyoruz ama şimdi şöyle, bizim ev şurada, o Betül'ün evi. Bizim ev de şurası hemen. Ay arabaları. Şöyle buradan da konteyner almıştık. Traktörler bak karşıda satılık. New Holland. Hep mavi boncuk istedim ama olmadı, kısmet olmadı. Bunların fiyatları biraz yüksek. Şimdi de onlardan istiyoruz biz bahçe motoru olarak New Holland. İşte bizimkini vermek istiyoruz. Bizimki bahçeye uygun değil, çok yüksek, dallara çarpıyor. Yani sakatlık olmasın diye yerden olan böyle body'lerden almak istiyoruz, New Holland'lardan. Allah nasip eder inşallah. Çünkü bundan zor, çok yüksek motor, traktör.
Şöyle arkadaşlar. Evimiz burası. Oğlumun evi orada. Bak beyaz. Benim evim de şunlar. Şu görünen. Hemen şuradan dönüyoruz, içeri giriyoruz. Burada kapatıyorum videomu. Evimize geldik.